Bir şey söyleyeyim mi? Er gazinosu gibi oldu burası hakikaten ya. Bu nedir ya?
Genel evler kapatılmalı mı?
Yok yok, kapatılmamalı. Hatta küçük franchisingler verilmeli. <laughs>
Her mahalleye bir tane.
Mahallenizin <laughs> falan diye böyle.
Deseydi de.
Alışverişi <laughs> yapıyorsun ama <laughs> cenazene mahallenin <laughs> geliyor falan diyor.
O Asuman böyle gidiyor geliyor, tamam mı?
Hani evet.
Böyle gidiyor geliyor. Ben Batuhan sordu. Baba dedi. Ne yapıyor bu şu anda dedi. Şişiriyor oğlum. Neresiyle şişiriyor baba dedi. <laughs> Geçen bölümü kim açtı? Sen açtın galiba. Evet.
Hatırlamıyorum. Beraber açalım, Ceyran yapsın. <laughs>
En son Yüksel Hoca açtı.
Şimdi bak bu güzeldi aslında var ya.
Niye kayıtlı değil miyiz?
Şu anda kayıttayız zaten.
<laughs> E tamam işte.
Tamam hadi sen aç.
Tamam açıyorum.
Aç. Ben açayım. Ben çok meraklıyım açmayı falan.
Tamam hadi sen aç.
<laughs> Aç hadi aç.
Seninki eğriye hoş geldiniz. Onunki eğri. Ben Yüksel Ünal. O Gökhan Öztürk. Bu Gökhan Öztürk. Henki Gökhan Öztürk. Oradaki Gökhan Öztürk. Mikrofonunu açın şunun.
A- açık abi mikrofon.
<laughs>
Açık mı?
Açık.
<laughs> Bugün nedense ben böyle bir hafif sessiz girdim ya. Popom acıyor benim, ondan mı acaba?
Ya bu popo acıması herkeste var bu aralar ya.
Yok, ben bugün B on iki aşı vurdurdum da.
Ha öyle bir acı.
Yanıyor.
Ya bir, vallahi birkaç arkadaşımdan duydum.
Yandan yanıyor.
Kuyruk sokumu acıyor, işte makatı acıyor, yandan acıyor.
Yok o kadar değil ya. Benim yandan acıyor. Yandan acıyor. B on iki vurdurdum bugün.
Niye vurdurdun B on ikiyi? Ne ben o?
Ucuzmuş. Ne demek niye vurdurdun arkadaş?
<laughs> Ay, ne?
B on iki eksikliği varmış da o yüzden. Senin adını boşuna unutmuyor değilim ben. Neydi bunun adı?
Ne? <laughs> Kamil.
O, ben zaten hatırlayamadığım için o ikimizi birden tanıttı fark ettiysen.
Ha, <laughs> evet.
B on iki etkisini anca gösterecek.
Evet ya.
Ama harbiden böyle sol yanak yan, yanıyor hafiften.
B on iki nereden çıktı ya? <laughs>
İçeride var birkaç tane daha, getirin şuna da vuralım ya. <laughs> Abi bu da, dağıldı konu.
Hı.
Getir konumuzu seçelim biz en iyisi ya.
Evet seçelim ya.
Ne konusu ya?
Bir şey söyleyeyim mi? Bu bir şey B on iki blok değil mi? <laughs> Blok B on iki.
Bizimki B eksi on iki.
<laughs>
Buyurun efendim.
Neden bana getirdi bu direkt? Ben iyi elliyorum diye değil mi?
E, konu seçeceğiz ya.
Geçen diyor ya uzatma dedi, ben uzasın diye yapıyorum dedim.
Ne çıkacak acaba bu defa ya? Bu absürt konuları bulup bulup atıyoruz. Attıktan sonra inanamıyorum bir de yani.
Vallahi bu konuklar yüzünden oluyor. Sen Çağrı'yı tanıştırdın mı? Bu ne lan?
Yazı.
Ne?
Kim yazdı la bunu? Düğün yapılmalı.
Oğlum kimin aklına...
Ben yazdım. <laughs> Ben gel erken girdi.
Ah.
Abi bu konuk olayını biz bence de şey yapalım, silelim ya konuk.
Düğün geçelim. Düğün
Harbiden ya.
Bu arada Taşkın diye bir konuğumuz var.
yapılmalı geç oğlum.
Evet ya. Taşkınlık çıkarma.
Taşkın yazdı.
Taşkın diye biri.
<laughs>
Düğün yapılmalı ne ya?
Düğün yapılmalı. Sen mi yazdın Taşkın ya?
Ben onu ben yazmadım ki.
He?
Düğün yapılabilir mi diye yazdım. Yanlış yazmış.
Ha düğün yapılmalı mı yapılmamalı mı falan.
Çağrı senin yaz adam fark etmez. Sonuçta yapılmalı anlamında bir savun karşı çıkış yapacağız. Düğün ne alaka ya?
Hayır.
Sen bekar adamsın.
Nikah yap geç yap. Ben bekarım.
Hayırdır, evlenmek mi istiyorsun sen?
Bu topa niye giriyoruz yani?
Hayır.
Bu durduk yere ikimiz de o...
Düğünle
Küfür edeceğim şimdi ben, etmeyeyim ya. Boş ver, getir.
Abi bir şey.
Dü düğünle işimiz olmasın abi.
O çeksin. Getir çeksin.
Da kameranın arkasından dolaşacağım diye uğraşıyor şu anda.
Düğün yapın. Ben hani arkadaş hiç inanmadığım şeyleri savunmak zorunda kalacağım diye çok korkuyorum ya.
Bakalım ne çıkacak bakalım hadi.
Düğün yapılır mı ya? Ulan dur bunu alacağım.
Ya ben de istemiyorum ki düğün nedir ya? Ben evlenirken bile düğün yaptırmadım.
Ben bırak beni bırak başkası da, ben başkası da düğün yapmasını istiyorum yani.
Her evliliğimde hem de.
Karşı çık.
Hadi bakalım.
Arkadaş bu nedir ya? Kaç konudur senin ben
Oh, ben karşı çıkacağım.
her seferinde inandığım şeylerin zıttını savunmak zorunda kalıyor.
Evet ya. Düğün yapılmamalı abi.
Tamam gönder gitsin. Bak kalecilik onunla.
Çağrıcım. Hololo. Oo.
Şimdi bak ben ne yapacaktım?
Aynı güzellikle kurtardı.
Savunacağım düğünü.
Sen savunacaksın düğün.
Şimdi düğün çok önemli bir şey, tamam mı?
<laughs>
Hem de sen.
Sünnet düğünü olur.
Evet evet.
Nikah düğünü olur.
Nikah düğünü ne ya? Normal düğün yani.
Evlilik düğünü.
Hani evlilik düğünü.
Başka ne düğünü var? Hepsini savunuyorum ben.
Figaro'nun düğünü var.
Figaro'nun düğünü var.
<laughs>
Harbi başka düğün var mı?
Asker düğünü yapıyorlar.
Asker düğünü var.
Ha.
Bütün düğünler abi çok önemli. Çok kıymetli bu.
Evet.
Toplumsal bir şey yani.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Konu baştan kör düğün yani. <laughs> Kör düğün olmuş diye. Ya abi şimdi düğün yapılmamalı. Ben hayatım boyunca hani en azından kendi kişisel tarihime bakıyorum. Hayatım boyunca abi hafta sonu düğüne gideceğiz o kadar mutluyum ki diyen bir adam görmedim. Ya nikah da aynı şekilde. Yani yok abi hep böyledir. Ya teyze oğlunun düğünü var oraya gideceğiz hafta sonu arkadaş falan. Ya işte abi geliyorsunuz mu hafta sonu piknik var bilmem ne var falan diyoruz. Abi yok ya işte teyze kızı evleniyor bizim düğüne gideceğiz falan. Takı takılacak şu olacak bu olacak. Bir şey söyleyeyim mi? Her iki tarafta aynı mutsuzlukta.
Peki şöyle düşünelim. Kimin için yapılıyor düğün? Aslında önce ona karar vermek lazım.
Evet çok saçma. Bana kalırsa
Hayır ne saçma. Ben savunuyorum arkadaş. Saçma değil. Önce şeyi karar ver.
seni dostum sanmıştım.
Düğün kimin için?
<laughs>
<laughs> Düğün kimin için yapılıyor?
El alem için yapılıyor.
Hayır.
Elli alem.
İşte benim savunduğum nokta şu. Düğün bizim, hani atıyorum benim düğünüm var değil mi? Benim için değil, başkaları için değil. Benim ebeveynlerim için yapılıyor. Çünkü onlar beni büyütmüşler, etmişler, bu yaşa getirmişler. Benim mürvetimi görmek istiyor. Mürüvvet mi o? Mürvet mi ne?
Mürüvvet mürüvvet.
Mürvet benim.
Öyle bir şey abi.
Ya bu da biliyormuş gibi diyor.
Mürvet abi, mürvet.
Ya takılmayın. Birbirimizi anladıktan sonra hiç problem değil. İstiyorsan münevverini görsün yani.
Benim <laughs> benim mürüvvetimi görmek istiyor.
Münir Özkul'unu göreceğim. Evet.
Tamam mı? Buna da şahitler olsun istiyor. Burada kıymetli olan şey benim büyüğümün. Ya ben söylerken inanmıyorum ama yapacak bir şey yok. Çok kıymetli bir şey düğün ya.
Çok kıymetli. Ya şu oğlanı da baş göz ettik ya diyor mesela değil mi?
Ha, yani düğün sadece büyüklerimizi mutlu etmek için yapılan bir şey.
Hani böyle rahatlıyor yani.
Ha, takılarda kârı Allah bereket versin.
Nah şimdi hareket çektiği zaman insan içinde. Nereye kârı?
İnsan içinde.
Bak şimdi o düğün salonunun kirası, pasta yaptırıyorsun bilmem nesi falan filan.
Hı.
Gelin başı şu bu damat tıraşı. Hele o damat.
Sen hiç düğün yaptın mı?
Yaptım tabii.
E arkadaş senin düğün masraflarını kim karşıladı?
Ya kim kaçacak? Kalkıp göstereyim mi? Ağzımı açacağım. Ceyran yapıyordu o dönemde be.
Lan işte senin kafa çalışmıyor ki.
Sen karşılamayacaksın düğün masraflarını. Tamamı başkası tarafından karşılanacak. Takılar sana kar olacak.
Ya nereye kar oluyor Gökhan?
Sen masraf karşılamayacaksın.
Abi bir sürü şeye masraf yapıyorsun, o takılar geliyor.
Sen yapmayacaksın diyorum işte.
Abi takılar nasıl karşılasın? O takılar karşılamadı yani.
Ya sen yapmayacaksın masrafı diyorum. Neyini anlatamıyorum. Yazılı versene şuraya. Masrafı sen yapmayacaksın. Yaz şuraya Çağrı.
Ne diyeceksin düğün salonuna? Ben sana şimdi para vermeyeyim.
Hayır ya, sen karşılamayacaksın diyorum.
E, takılar gelince.
Senin cebinden
Senin cebinden çıkmayacak. Senin ebeveynlerin olur, büyüklerin olur, arkadaşların olur. Düğünü onlar karşılayacak. Kar senin olacak.
Ha tabii doğru ya tabii. Ben Sabancıların çocuğuydum ya, anasını satayım.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Ya anne baba zaten benim mürüvvetimi görmek istiyor. O esnada mürüvvetimi bırak her yerim görünüyor.
Bedava mürvet görülür mü arkadaş?
Bırak her yerim görünüyor, bırak mürüvvete gelene kadar.
bence direkt mücver görmüş olmaz.
Ya bak inanamazsın. Mesela en yakın arkadaşın, mahalle arkadaşın berber mesela. Her zaman tıraş oluyorsun, örnek veriyorum işte yüz liraya, iki yüz liraya neyse. O gün damatsın ya.
Yıl bin dokuz yüz elli, yüz lira.
Ha ya ise o diyor damat tıraşı diyor.
<laughs> Tabii.
Oğlum evlenen adama yardım edilir kardeşim. Bu da benim düğün hediyem olsun desin.
Değil mi?
Bilmediğin bilmediğin tipler arabanın önünü kesiyor. Ya en mutsuz olduğun gün o gün oluyor. Gerek yok kardeşim.
Boşuna dememişler evlilik s**tin en pahalı hali diye.
Bak hem de ne pahalı.
He.
Demek istediğim şey şu. Evliliğe ben bugün karşıyım. Bundan atıyorum elli sene önce karşı değildim. Çünkü şöyle bir türkü var, Karadeniz türküsü.
Evlenmeyecektin.
Ne diyor? Ben seni sevdiğimi dünyalara bildirdim diyor.
He.
Dünyaya bildirmek için, köye bildirmek için. Bakın arkadaşlar düğün yapıyoruz.
Sonra diyor ki endirdim taşlarını.
Davullu zurnalı. Bak bütün mahalleyi, köyü gezdik. Kornalara basıyoruz. Neden? Bak bu kızı ben aldım, ona göre yan gözle bakmayın diye.
Ayık olun, ayık olun.
Şöyle bir haber veriyorsun etrafa aslında. E bugün ben burada oturuyorum, kapının önünden bir konvoy geçiyor. Kilimcinin Köroğlu, kimin geçtiği belli değil. Dattara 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 kornalara basıyorlar. Ve ben daha bugün taze evlenmiş bir çifte bir konulu küfürler ediyorum. Sizin düğününüzü, kornanızı, bilmem neyinizi falan. Konulu, konulu küfür dedim.
Konulu küfür değil.
Çağrı, benim elim çok dolu aslında. Biz konuyu değiştirsek mi şey mi olur?
Ya.
Hani
Abi ay.
Pekala.
ben karşı çıksam o savunsa.
Abi olur mu ya?
Sen çık, çok acı çıkarsın sen.
Benim acayip elim var ya, çok dolu
Eğlenceli.
Abi sen zaten az önce kendine kendi ayağına sıktın.
aslında.
Ya- Yanlış bir laf söyledi orada. Sen kaçırdın ama.
Ne dedim ben?
Ne dedi?
Ya o, şu an onu ben de unuttum. İşte B on iki.
Buyur işte.
Yo.
Ya
Kurşun sıyırmış. Yani benim demek istediğim şey, neden elli sene önce karşıydım şimdi değilim. Hani elli sene önce karşı değildim şimdi karşıyım. Kardeşim Facebook var, Instagram var, bilmem ne var.
biz evlendik.
Alırsın. Evet kızı böyle alırsın, şak bir fotoğraf çektirirsin. Ben seni sevdiğimi dünyalara bildirdim işte. <laughs> Anladın mı? Bütün dünya görüyor. <laughs> Hah bir de İ B A N.
Altına da I B A N.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Daha geçenlerde bir düğüne gittik. Orada attım bu fikri ortaya. Ablam da dahil olmak üzere. Herkes evet ya çok iyi fikir. Düğün yapmayalım abi. İnsanları çağırmayalım. Herkes mutsuz. Haber ver WhatsApp gruplarından bilmem nerelerden. Arkadaşlar biz evlendik, düğün yapmıyoruz. Sizi de yormak istemiyoruz ama bize destek olmak isterseniz I B A N numaramız bu de, patlat geç.
Sen onu bana yapsan ben anasını satayım. En yüksek para ne? bin dolar mı mesela? Görsel olarak.
Değil mi?
Evet.
Evet. Ben sana bin dolar görseli atar geçerim yani.
Aman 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 aman.
Yeah. Sen oradan yaparsan beni çağırmayacaksın düğününe.
Ha, oh.
Bir de benden takı bekleyeceksin.
Gökhan hiç inanmadığı bir şeyse şu an değiştirelim mi konuyu?
Oo.
O kadar omurgasızız ki. <laughs> Hakikaten canlı canlı değiştirelim. An itibariyle düğünü savunuyorum arkadaş.
Tamam hadi ben sav- ben ne yapacağım şimdi?
Karşı çıkacaksın.
Kafam karıştı benim şu an. Karşı çık.
Düğüne karşı çıkacaksın.
Ya arkadaş sen sevişeceksin o gece diye. Herkese bu bildirilir mi ya? Sonuçta herkes biliyor senin düğünde. Nasıl anında çark ettim bak. Herkes biliyor. Ha yeni bir konuk geldi. Baştan alalım biz, tamam mı?
Hoş geldin.
Alırız.
Tamam.
Baştan alıyoruz. Klaket T V'nin sonunda. <laughs> Ya bu konukları almayalım belli bir saatten sonra. Çağrı ilgilen bunlarla ya.
Tam gerdeğe denk geldin.
Tam geldi.
<laughs>
<laughs> Şahit oldu.
Benim oyumdur.
Yani o düğüne gelen, bir dakika şimdi gerçekten değiştik değil mi şu anda?
Değişik değişik şu an değiştik.
Tamam. O düğüne gelen herkes biliyor ki o akşam cümbüş var. Yer yerinden oynayacak.
Bir şey söyleyeyim, kesin değil. Ben öyle düğünlere denk geldim yani.
Nasıl değil?
Ya özel gününe denk geliyor gelinin. Maalesef.
Salak mı o gelin arkadaş?
Ya estağfurullah canım ama fiziksel bir şey yani o ara denk geliyor.
Ya bunun yirmi sekiz günlük periyodu var ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Erkek de aynı durumda aslında. Ya bütün gün Ankara'nın bağlarında gece zıplaya zıplaya o adam gece o eve gittiği zaman o heriften performans beklemek yanlış. Evlilik dediğin ilk anlayış noktası burada başlıyor. Ve düğün kesinlikle yapılmalı. Neden? Çünkü ne oldu, hiç mi omurgasız görmedin? <laughs> Hiç mi şerefsiz görmedin abi?
Aynaya bakınca görüyorum ben.
Şu an ben de aynaya bakıyor gibiyim ya.
Gökhan bununla ilgili çok güzel bir şey var. Almuska nücüneri, cevruma gipineri, sigana lofli mayke gipineri diyor Lazca.
Alt yazısı bak bir şey söyleyeyim mi?
Lan bunun sesini bile yükseltemeyiz.
Alt yazısı bile ya yazamayız bunu.
Yazamayız biz. Ya şey e, bir tane alet çıkmış.
Hani
Çinliler yapmış galiba. yüz doksan altı dilde çeviri yapıyor. Ben iddia ediyorum bunu çeviremez.
yok canım, bu Türklerin hani Türkiye'de konuşulanları nasıl çevirsin?
Kendi çevirebilir mi acaba söyleyen?
Hani yapıyoruz mesela bir sürü anlama geliyor.
Taşkın ne dedin Allah aşkına sen? Bak bilmiyor işte.
Küfürlü bir şey söyledi.
Hayır.
Ha.
Ne?
Ayıp bir şey söyledi.
Düğünle ilgili şey. Gerdek, gerdek,
Dedi o bir ara.
Aa yok yok
gerdekle ilgili.
Dedi vallahi ya.
yok hayır. Yani Amerika'da bile
Hani
Almuska.
akrabanız olsa
ansiklopedideki gibi.
Bak bak.
aa, yapma.
Bak Almuska nücüneri, cevrime gipineri, sigara lofli mayke gipineri.
Bak ama isterimdi.
Bu Lazca lan.
Tamam ne dedin?
Ya ne bileyim ben işte anlamadım.
Para varsa yancıkta.
Nasıl ne bileyim? Niye konuşuyorsun arkadaş?
Ben Lazcıyım, ben Karadenizliyim.
Şunun da mikrofonunu kapat arkadaş ya.
Ben, ben Karadenizliyim abi,
Aklını
Çirkin çirkin.
Laz değilim.
Ya bu
Ne kadar ilginç ya.
Tamam. Devam ediyorum.
Ne yapayım?
gelen konuklara I Q testi mi yapsak acaba biz?
Ya hakikaten
Sayın seyirciler, Allah için bak yalvarıyorum, tamam mı? Şunlardan kurtaracak belli bir kotamız var. Gelin siz konuk olun. En azından biz bunlara diyelim ki yerimiz yok. Vallahi bak gelin.
evet ya.
Ondan mı
Gerçekten sen de çağrı,
Gelin. Bak gelin.
sabahtan beri beş kere aradın?
sen de çağrı yap ya.
Lütfen gelin. Bize misafir olun, konuk olun. Hatta bize hakem olun. Çünkü biz birbirimize girecek gibi oluyoruz. Hem de hiç inanmadığımız <laughs> konularla ilgili durduk yere. Ama mahkemeye gitsek ne diyeceğimizi bilmiyoruz. Şurada bir değil mi konuğumuz olsa.
Ya bizim için değil ya, şunlardan kurtulalım diye.
Evet ya şuralara oturun.
Ondan mı sabahtan beri beş kere aradın?
Mesela bu, bu şey yap. Ne arayacağım lan ben seni? Manyak.
Arama kaydını açayım.
Son aramanda kimi aradın sen?
Sarp'ı.
Bak beni mi arıyorsun? Sarp'ı arıyorsun. Kendini getirtmek için ben bunu engelledim. Telefonumu kapattım. Şu an benim telefonum uçak modunda. Adam benim oğlumu arıyor gelmek için ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Er gazinosu gibi oldu burası hakikaten ya. Bu nedir ya?
Ben bir dahakine arkadaşlarımı götüreyim.
Ya bırak. Oh.
Olmadı böyle.
Vallahi Allah aşkına sayın seyirciler ya bizi kurtarın ya. Şuraya bir tane şey, en azından bir bayan gelsin ya.
Düğün şart. Evet. Bir...
Bayan mı kadın mı?
Arayayım mı?
Ya konumuz bu değil.
Ya ne fark eder ya aman. Bayan da güzel, kadın da güzel.
Hayır.
Niye takılıyoruz bunlara hiç? Çok anlamsız.
Nefes alsın yeter.
Bak şimdi ya.
Ne yapacağız şimdi? Ölüyle mi uğraşacağız burada ya?
Hayır canım bir... <laughs>
Nerede kaldık?
Evet, konumuz,
Kim
Ayıp.
konumuza
neyi sav... Biz
Ben, ben, ben şu an düğünü
dönelim lütfen.
Konumuz büyük.
savunuyorum şu an orada.
savunuyorsun değil mi? Ben savunmuyor oluyorum.
Savunuyorum. Düğün yapılmalı diyorum.
Kafa karıştı.
Çünkü şöyle bir gerçek var ortada. Ee,
Bir dakika, ben savunacaktım. Değişmiştik ya.
hayır değiştik.
Gene mi değişiyoruz?
Arada değiştik.
Bir daha mı değişiyoruz?
Hayır sen karşı oluyorsun şu andan itibaren. Değiştik ya sen karşı olacaktın.
Ha.
Takip edemiyor ya.
Evet.
Ya sen bu fikri atanın ağzına tüküreyim ben ya. Kim attı bu fikri?
Ben yazdım.
Hayır konuyu değil ya. Bu değişme olayını.
Ha fikri ha onu bilmiyorum.
E ben attım.
Onu ben yazdım.
Baktım sen bayağı üzülüyorsun.
<laughs> Beni kurtardın aklın sıra.
Bak, çok karşımda çok mutsuz bir insan görünce.
Dur şimdi ben bir dakika. Harbiden ben karşı mı çıkıyorum şu anda?
Evet abi.
Karşı.
Karşı çıkıyorsun.
Yaklaşık beş dakikadır karşı çıkıyorum.
Ben arkadaş. Bir ton masraf ediyorsun.
Bunları dedin oğlum, ben bir şey diyordum şimdi. Ben diyorum ki düğün çok güzel bir şeydir. Siz konuşun abi aranızda konuşun, muhabbet edin. Biz sizi bölüyorsa kusura bakmayın.
Biz susalım mı?
Bunlar konuk değil, bayağı bildiğin yük yani. Neyse.
Sik**ler ya.
Aa, sen böyle konuşma.
Duymuyorlar, çıktılar zaten.
E, duyan duyuyor. E, şöyle düşün mesela, başına çok kötü bir şey geldiğinde e, onu biraz saklama ihtiyacı da duyarsın. Mesela diyelim ki düştün yolda, ya işte arkadaşlar ben düştüm çok canım yanıyor falan deme ihtiyacını pek duymazsın ama mutlu olduğun zaman arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz diye bir mutluluk ihtiyacı. Yani şöyle düşün, sigara sağlığa zararlıdır. Durakta sigara içiyorsun ya da bir yerde bekliyorsun, sigara içiyorsun. İzmariti bir atıyorsun, izmarit yere dik geliyor böyle. Böyle diklemesine düşüyor yere. O esnada oğlum izmarit dik düştü demek istediğin birileri oluyor etrafında. Olmadığı zaman çok mutsuz oluyorsun ya.
Sen şimdi gerdek gecesinde dik olacak diye onu mu anlatıyorsun şu anda?
Ya dur bak şimdi, mutsuz oluyorsun ya onu paylaşamadığın zaman. İşte düğünü de paylaşmak istiyorsun.
E?
Mutluluk paylaşıldıkça çoğalan bir şeydir. O yüzden gelin hep beraber benim bu özel günümde birlikte oynayalım falan diyorsun. Ve o esnada değil mi? Yani
Bu kadar alakasız bir yerden <laughs> böyle bağlaması beni
Ben ne? Ben bekliyorum nereye bağlayacak
evet.
şaşırttı ya.
olayı diye.
Ve bir de bu düğünler nelere sebep oluyor? Mesela iş yerinde Gökhan diye bir arkadaşım var. Bir de mahallede Harun diye bir arkadaşım var. Ee, Gökhan Bey ile bizim mahalleden Harun'u aynı masada buluşturuyorum. Düğün esnasında masayı ziyaret ediyorum. Gökhan diyor ki Yüksel Bey tebrik ederim, mutluluklar diliyorum diyor. O esnada Harun arkadan bana parmak atıyor. Bak yaşadığım duyguların bütünlüğünü görebiliyor musun? Çok teşekkür ederim Gökhan Bey derken arkadan parmak, Gökhan parmak. Hani
Sen şu an evliliği savunuyorsun, farkındasın değil mi? Yani bütün damatların parmak yemesi iyi bir şey diyorsun yani.
hayır. Hayır mesela o düğünde her duyguyu aynı anda yaşıyorsun. <laughs> Bence düğün yapılmalı.
Sırf bu sebepten yapılmamalı bir kere yani. Niye parmak yiyoruz arkadaş evleniyoruz diye?
Ya ben Harun'un bana parmak atmadığı bir dünyayı ne yapayım ya? Mahalle arkadaşım.
Ben heteroyum biliyorsun sen her zaman. Dünya öğrendi artık benim hetero olduğumu ya.
O parmağın cinsellikle bir ilgisi yok.
Yok yok ben o yüzden prostat kontrolünü bile ultrasonla yaptırıyorum yani.
Bunu pro- protesto ediyorum.
Protesto et sen bunu et.
<laughs>
Ya sonuçta arkadaş birçok açıdan yanlış. Neden yanlış? Bir.
Niye canım arkadan? Ha pardon.
Yok sen kaldın orada. O değil konu, o değil şu anda.
<laughs> Affedersin ben parmağı atıyorum.
Nikah. Şimdi bu her açıdan yanlış düğün olayı. Neden? Bir, tonla masraf ediyorsun. Tamam mı? İki, yorgunluk had safhada. Gerdeğe giremezsin ya. Ya da çocuğu düşünsene. Sadece evlilik düğünü olarak düşünmeyelim. Sünnet düğünü de düşünelim, tamam mı?
Hı.
Çocuk ya benimkini kesiyorlar. Herkes de bunu alkışlıyor.
Evet, garip bir durum.
Yani senin parmağın kesilecek, bütün herkes mutlu olacak. Bunun gibi bir şey. Düğün o yüzden birçok açıdan iyi değil. Ya da biri parmak atacak sana. Önüne gelen diyecek ki çiçekçi geldi bahşiş ver. O geldi bahşiş ver. Bir tane arkadaşın sürekli sana portakal suyu getirecek. İçi alkol dolu. İç oğlum iç, bugün senin en mutlu günün. Ondan sonra eve gidiyorum böyle. Hani bir tane şey var. İzledin mi? Şempanze var. Böyle yapıyor. Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme diye gördün mü onu? Tam o hale dönüyorsun gece ondan sonra.
Gördüm. Görmez olaydım. Ya ama tam karşısında bak şimdi bir de şöyle düşün.
Ben o yüzden karşıyım. Karşıydım değil mi?
Sen bir düğün yapıyorsun. Bir kere o çocuk o gün evet oynuyor, zıplıyor, bir sürü hediyeler alıyor. Siz biliyor musun benim sünnetim...
Adamın çükünü kesiyorlar. Yemişim hediyesini.
Ya ben hani bugün o fedakarlığı yapmaya bir şey anlatıyorum ya, bir dakika.
Sen şu anda kaç paraya kestirirsin?
Ben şu an bir sürü fedakarlık yapmaya razıyım yani hani ben başıma geldikleri gördükten sonra keşke zamanında kökten <laughs> kestirseymişim falan dediğim de oluyor yani. Çok zor iş. Neyse.
Etme ya.
Ve benim sünnetimde hakikaten abim burasında maşallah yazıyordu. Benimkinde maşallah, tebarek Allah, elem keyfe falan böyle devam ediyor. <laughs> Çok iri bir çocuktum. Velhasıl o gün hediyeler geliyor, takılar takılıyor, bilmem neler yapılıyor falan filan ve sünnet, adı üstünde sünnet niye bu kadar farz gibi davranılıyor bilmiyorum. İstiyorsan kestirme gibi bir şey de olabilir değil mi sünnet? Ama düğün farz. Çünkü herkes toplanacak. Bir kere sünnet annesi diye nadide bir anne var ya. Saçlar komple böyle fönlü, spreyli.
E kaynana için de geçerli bu.
Oynarken böyle saçlar dipten oynuyor ya. İşte sünnet çocuğunun dayıları diyor mesela, onlar çıkıyorlar oynuyorlar falan. Bunlar çok güzel görüntüler.
E, ama düğünde de normalde de var.
Bence
Damadın bilmem nesi.
Gökhan biraz sonra kendime bir tokat atacağım. Sus Allah belanı versin o kadar inanmadan. Neyse devam ediyorum. İşte çıkı çıkı.
Şimdi ben çok pis, hani senin bir lafın var ya, açık kaşa vururum ben şimdi.
Dur bak bitir. Vurma işte, dur bak şimdi. İnanmadığım bir şeyi savunuyorum zaten Gökhan.
Bana ne?
Ben sana öyle mi yapıyordum? Dün, dün gece kollar, dün gece kollarımda öyle demiyordun ama falan.
Bana ne? <laughs> Yapaydın. Bana ne? Diyedin.
Devam ediyorum. Sonra hep beraber böyle oynuyoruz, ediyoruz bilmem ne falan filan. Şimdi düşün. O düğün salonunda çalışan çocuklar.
Orkestra, o düğün salonu sahibi, ödediği vergi. Sen aslında bir düğün yaparak ciddi bir istihdam sağlıyorsun. Diğer türlü oldu valla. İ B A N numarası gönder, onlar para göndersinler, bilmem ne yapsınlar falan.
Peki söylediğinden pay biçerek soruyorum. Genel evler kapatılmalı mı?
Hayda.
Kesinlikle kapatılmalı.
<laughs>
Karar ver.
Yok yok, kapatılmamalı. Hatta küçük franchisingler verilmeli. <laughs>
Her mahalleye bir tane.
Mahallenizin <laughs> falan diye böyle.
Şimdi neden?
Şey diyor mesela, özür dilerim.
Keşke kapatılmalı deseydi de.
<laughs> Alışverişi yapıyorsun ama <laughs> cenazene mahalle rengi geliyor falan diyor böyle. Hani <laughs> çok güzel slogan da buldum yani.
Sen niye aa yaptın böyle?
<laughs>
Ben
Hayda dedim abi.
Hayır.
istihdam olayından bağlayacaktım. Bu kapatılsın deseydi iyi bulacaktım demedi.
E işte adam fikrine sahip abi.
Ay canım, ben açılsın diyorum ya.
E hani
Bu arada varsa ben başvuru yapmak istiyorum abi öyle.
Ben şeye karşıyım.
neye başvuru yapmak?
Yabancı.
Franchise alacak.
Franchise mi alacak?
Evet.
Yoksa şey mi? Test için mi?
Ha yok, franchise almak için ya.
Ne yap ya, yerli ürün mü yazacaksın?
Olacak.
<laughs> Ama
Olmak istiyor.
Neyse randevu bile.
ya şimdi
Meşhur laf var ya. Üç giderler, dördüncü gün beyefendi olursun. Ne yapalım, hepimiz birer tane açalım mı?
öyle tabii canım.
Açalım mı?
Açmayalım. Kötü bir şey. Ya
Neye göre pek kötü? Bir kere test etmediğin ürünü satamazsın.
aa.
Şimdi test deyince aklıma ne geldi bak.
O tatlıcıları evime sokmadığım şeyi buraya almıyorum falan diye böyle.
Test deyince aklıma ne geldi? Yıllar önce benim büyük oğlum on yaşlarında falan böyle. Yani yaklaşık bir on beş seneye yakın olacak neredeyse. Pardon filmi var bizim Türklerin. Ferhan Şensoy'un.
Ha, şey, Ferhan Şensoy'un müthiş bir filmdir.
Orada bir sahne var, tamam mı? Biz de bu filmi işte rahmetli eşim, e, kaynana vesaire kalabalık seyrediyoruz o sırada. Komedi filmi ya. Abi bir sahne var. Asuman diye bunlar şişme kadın parası biriktiriyorlar. Hatırlıyor musun onu?
<laughs>
Evet evet çok iyi.
Şimdi bu Asuman geliyor diye bekliyorlar. Şişme kadına Asuman ismini koymuşlar. O sırada fonda arka planda şeyi gösteriyor. <clears throat> Gardiyan test ediyor, tamam mı?
Test ediyor böyle neyse tamam anladım.
Hatırladın mı o sahneyi?
<laughs> Evet.
Böyle o Asuman böyle gidiyor geliyor, tamam mı?
Evet.
Böyle gidiyor geliyor. Belden yukarı sahne gösteriyor. Ben Batuhan sordu. Baba dedi, ne yapıyor bu şu anda dedi. Şimdi kaynana var, bilmem ne var. Nasıl söyle cevap ver. Şişiriyor oğlum. Neresiyle şişiriyor baba dedi. <laughs> Sonuçta o filmde diyor ya hani ilk önce ben yapacağım şu bu falan diyor ki ya bunu zaten diyor fabrikadaki usta test etmiştir diyor çıkarmadan önce.
Bir şey söyleyeyim, bizim evet, çok doğru, testosterona da bağlarım buradan.
Testten oraya bağladım.
Yani çünkü şu anki derdimiz testosteron bence. Hakikaten ergozonası gibi oldu burası. Ya evlilik, düğün şart mı değil mi diye konuşurken Bir şişme oyuncakla bağladık ya konuyu. Yani biz erkekler bir araya gelince neden konu hemen buralara indirgeniyor anlamıyorum bir türlü.
Tamam, ondan kurtulmak için evlenmiyor mu zaten? Ben boşuna mı diyorum, doğru düzgün bir tane kadının olduğu her yer güzeldir ya.
Bence evet güzeldir ya.
Bunlardan bir tanesi kadın taklidi yapsa.
Ben yemem ki.
Ben de yemem bunları da.
Gerçi gerçek kadın olsa da yemem artık. <laughs> Ya bu saatten sonra karnım leblebi yedim, karnım tok.
Ya bu saatten sonra sıkıysa ye. Bakalım şunlardan hangisinden olur? Bak bir tanesi kafa sallıyor oradan benden olmaz diye.
Çok.
Var mı aranızda talip? Yoksa Çağrı'ya kalacak olay. En parlak o şu anda.
Ay her gün tıraş olurum ondan mı?
Bu Bora'yla fazla takılmış.
<laughs> Bora'yla evet bu.
Bora'ydı değil mi?
Bora. Bora macerası geçti abi başına.
Sen son partnerin adı Bora'ydı değil mi?
<laughs> Partner demeyelim de.
Partneri öğrendin mi artık? Neydi partner? Yanında geceyi geçiren kişiydi değil mi? Özü.
Evet. Ya, ya
Eşlik eden değil mi ya?
evet eşlik eden işte ya.
Ama sadece bir gece mi?
Neyse buralara girmeyelim.
Kaşınma bak, kaşınma, seni kadın yaparız burada.
<laughs> Yapma. Ya ki kadın olmak da kötü bir şey değil.
Çağrı ismini kadın ismine nasıl çevirebilirsin?
Hmm.
Çağla.
Olmaz lan.
Çağrı.
Sus, kapat şunun mikrofonunu.
Çağrı. <laughs> Ha evet, çağrıya olabilir.
Çağrı'ya.
<laughs> Çığ.
Şeyime.
<laughs> Çiğ.
Gel otur Şeyime.
<laughs> Çiğri de olabilir.
<laughs> O da çok klişe bir espri.
Evet. Evet.
Kaç dakika oldu bu arada?
yirmi dört.
Bence yeter.
Bence de yeter.
Evet.
Bağlayalım.
Bağlayalım. E, öyle bir yere geldik ki hani benimki eğri diye bitiresim geliyor.
Daha aynı benimki eğri sola bakıyor.
<laughs> Tamam. O zaman ikimiz aynı fikirdeyiz.
Hani sol sende, solda.
Arada sırada bu da olabilir bence.
Abi benimkiler de eğri bu arada.
Benimkiler.
Kiler derken?
Ya bu geçen de iki tane muhabbeti yaptı. Arkadaş sen ne abi, double mı var sende?
Ben böyle yaptıydı geçen de bir şeyler gösteriyordu.
Sen ne anlatıyorsun? Ha benimkiler eğri diye.
Ama o zaman kamera kayıt almamış ya.
Kayıt, kamera kayıt almamış.
Evet ya.
Bir dakika, ben hangi kameraya söyleyeyim? Genele söyleyeyim değil mi? Senin de mimiklerin görünsün.
Evet görünsün.
Sen de buna tepkimizi göster, tamam mı?
Görünsün. Ben de arkada rapçi gibi böyle şeyler yapacağım böyle, tamam mı?
Ha.
Buyurun.
Bu pardon, bu Çağrı teknik ekip, tamam mı? Görevi teknik, bak adı üstünde teknik. Bu arkadaş çekimlere izlemek için geliyor. Kameralara bakması lazım. Ya geçen çekimde kamera kayıt yapmamış, kapanmış kamera. Bu orada kahkahalar.
Yok ben seni destekleyen mimikler yapıyorum.
Ne yapalım biz seyirciler? Yorumlarda söyleyin. Ya çok tuhafıma gidiyor şu anda.
Niye sen hiç Levent Kırca izlemedin mi?
<laughs>
Arkada böyle yanda şeyler yapıyor hareketler.
Ha bu şu anda şey yapıyoruz biz. E, işitme engelliler için arkadaş anlatıyor yani şu anda.
What can I? Estağfurullah. Ben şu an şey duyguya giremeyenler için.
Yani bizim ilk iki bölümde beyefendi iki bölüm boyunca bizi izlemiş. O yüzden genel kamera çekimi yok. Kaldık böyle açılı kameralara. O yüzden herkesten özür diliyorum.
Ama abi onu...
Aması maması yok ulan.
Açılar içinde bıraktın bizi.
Manyak. Bunun bir açıklaması olamaz. Çene yapma.
Hayır abi, keyifli geçtiği için ben fark etmedim yani.
Hayır hayır yok. Kapat. Ya sana keyif al diye mi para veriyoruz?
E, gayet
Geç para vermiyoruz.
Kapatıyorum abi. Çağrı seninki eğri.
para mı?
Evet Çağrı seninki eğri. Tamam, bu programın sonu böyle oldu.
Kardeşim görüşmek üzere.
Biz bugün haklı çıktık.
Evet abi haklı çıktı.
Seninki eğri.
Hı.